İyi akşamlar arkadaşlar. otuz Haziran iki bin yirmi Salı Kocaeli birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Kocaeli programı Ankara'ya göre daha güzel gözüküyor. Kanalıma abone olup tahminleri beğenip kanala destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kocaeli tahminlerim, birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki, dokuz, on üç, dört, bir. Ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile sekizi ilave edebilir birinci ayağa. Birinci altının birinci ayağına. İkinci ayakta beş numara Atakan abi Halil Altın'la alternatif tekimizdir. Atakan abi alternatif tekimizdir. Rakipleri dokuz, bir, üç, daha da geniş oynayanlar sekiz ile on ikiyi ilave edebilir. Üçüncü ayakta iki numara Coşku Gökhan Gökçe ile tek olur. Bu at kazanır yarın. Arkasına Hasaltun Sinan Özen'le sıralı ikili alabilirsiniz. iki dört sıralı ikili alabilirsiniz üçüncü ayak. Dördüncü ayak iki numara Steel Brothers Mehmet Kaya ile tek olur. Yine bu atın arkasına dört numara Uğurhan Mustafa Çiçek'le sıralı ikili alabilirsiniz. Beşinci ayak üç, bir, dokuz, beş, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, dört, on iki ilave edebilir. Altıncı ayak on, bir, on bir, on beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, iki, beş, dokuz ilave edebilir. Birinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak iki, dokuz, on üç, dört, bir. İkinci ayak ya beş tek ya da beş, dokuz, bir, üç. Üçüncü ayak iki tek. Dördüncü ayak iki tek. Beşinci ayak üç, bir, dokuz, beş, sekiz. Son ayak on, bir, on bir, on beş şeklindedir. Bu birinci altılı ganyan tahminimdi Kocaeli için. Kocaeli ikinci altılı ganyan tahminim ise şu şekildedir. Birinci ayak üç, bir, dokuz, beş, sekiz. Daha da geniş oynayanlar yedi, dört, on iki ilave edebilir.
İkinci ayak on, bir, on bir, on beş ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, iki, beş, dokuz ilave edebilir. Üçüncü ayakta altı numara Deha Batur Mahmut Turan'la tek olur. Üçüncü ayakta altı numara tek olur Deha Batur Mahmut Turan'la. Yine burada sıralı ikili almak isterseniz altının arkasına dört numara cazip konumda olan Kasnar Muhammed Bir Bilgin'le arkasına alınabilir. altı dört sıralı. Dördüncü ayak dört numara Sukut Bey Fırat Arslan, iki numara Oğuz Şah Çetinok'la ekonomi kuponlar için yeterli bu iki at. dört iki. Daha da geniş oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir dördüncü ayak. Beşinci ayak on bir, beş, on iki, sekiz ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, on, altı, dokuzu ilave edebilir. Son ayak dört numara Brave Prince Mehmet Kaya, üç numara Black Power Muhammed Bir Bilgin ekonomi kuponlar için yeterli. dört üç yeterli ekonomi kuponlar için. Daha da geniş oynayanlar on iki ile altıyı ilave edebilir son ayağa. dört üç yeterli. Daha da geniş oynayanlar on iki ile altıyı ilave edebilir. Kocaeli ikinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak üç, bir, dokuz, beş, sekiz. İkinci ayak on, bir, on bir, on beş. Üçüncü ayak altı tek. Dördüncü ayak dört iki. Beşinci ayak on bir, beş, on iki, sekiz. Son ayak dört, üç şeklindedir. Bu da ikinci altılı ganyan tahminimdir. Kocaeli tahminlerim bu şekilde. Yine dediğim gibi kanalıma abone olup tahminleri beğenip kanala destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.